Sevgili izleyiciler, bir yıl biterken ne yapılır? Böyle e, altıncı hissi kuvvetli, astrolog olarak da e, hizmet veren kişilere biz ünlüleri sorarız. Neler olup neler bitecek diye sorarız. Ve şu an yanımızda Aslı Güder var. Aslı hem spiritüel danışman, ünlülerin spiritüel danışmanı, hem astrolog hem de altıncı hissi fazlasıyla kuvvetli birisi. <laughs> Hoş geldin.
Evet.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Günaydın.
Nasıl fark ettin böyle altıncı hissinin kuvvetli olduğunu? Kaç yaşındaydın?
sekiz dokuz yaşlarındaydım.
Hı hı.
E, tabii o zaman altıncı his nedir, e, enerji nedir hiçbir şey bilmiyorum. Rüyalar, rüyalar görüyorum. Anneme anlatıyorum. Anne çabuk işte böyle böyle bir şey olacak. Yarın biz bir olay yaşayacağız, haberin olsun diyorum. Annem de diyor ki tabii ne alakası var kızım, nereden çıktı bu, rüyamda gördüm diyorum. Önce dikkate almadılar. Tabii ben de çok e, farkında değildim. on iki yaşlarında falan tabii bütün dediklerim çıkmaya başlayınca annem telaşlandı, kızım ne oluyor sana, hani gerçekten şu komşu gelecek diyorum, kapı çalacak diyorum. E, biz, bizden bunu isteyecek diyorum. Hemen akabinde oluyor. Bunun gibi birçok şey. Daha sonra beni bir e, cami hocasına götürdü. Benim kızıma garip bir şeyler oluyor. Ne söylese çıkıyor. Acaba hmm. nedir bu diye. Bu kızı bırakın dedi. Bu kızın öngörüsü açık, duru görüsü açık. Altıncı hissi kuvvetli. Görevli gelmiş. Bırakın dedi, rahat bırakın. Annem de o günden sonra peki nasıl isterse.
Hep rüyanda mı görüyorsun Aslı?
Rüyamda görüyordum. Bir anda bir otururken hissediyordum.
Hı, hı.
Ee, öyle başladı.
Peki sen Gülben Ergen daha evli değildi. Gülben Ergen'e evleneceğini söyledin.
Evet, kendisi bile inanmadı.
Nerede?
Yapma Aslı'cığım.
Programında söyledi.
Evet. Programın öncesinde İzzet Bey'le bir röportaj vermiştik Haber Hürriyet'te ve Habertürk'te onun öncesinde.
Hı hı.
E, Hürriyet Kelebek'te en son verdiğim röportajda Gülben Hanım evleniyor dedim. E, akabinde de Gülben Hanım'ın programına çıktım. E, Gülben Hanım dedim evleneceksiniz dedim. Hadi canım dedi. Üç tane çocuğum var Aslı'cığım dedi. Nasıl olur böyle bir şey? Bilemiyorum ama dedim ya Eylül ayında evleniyorsunuz hem de. Belki haddimi aşmışımdır, özür dilerim, zaman da veriyorum ama. Çünkü ben zaman vermemeye çok dikkat ederim.
E, Eylül'de evlendiler.
Evet, yirmi sekiz Eylül'de evlendi. E, düğünün ertesi günü beraberdik. Bana dedi ki vallahi ben bile inanmamıştım aslında.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi ortak arkadaşlarımız var. Bir tanesi İzzet Çapa.
Hı hı.
Ee, İzzet'te dedim ki aslında dedim en büyük öngörülerinden bir tanesi bir şey söyle dedim. Gülben Ergen'i söyledi. Hadi canım falan yaptım.
Evet.
Bir de bizi hayrete düşüren Meryem Uzerli ile ilgili söylediğinde.
Hı hı hı.
Meryem Uzerli Hürrem'in en tepesinde böyle oynuyorken sen demişsin ki bitecek.
Sanırım. Evet, evet. iki bin on iki yılıydı tahmin ediyorum.
Gidecek.
Gene İzzet Bey'e verdiğimiz bir röportajda. E, Muhteşem Yüzyıl'la ilgili ne söyleyebilirsin? Dizi devam ediyor mu dedi. Dizi devam ediyor ama Meryem Uzerli gidiyor dedim. Hadi canım Aslı dedi. Saçmalama, yaptığın iddiaya farkında mısın dedi. Ya Muhteşem Yüzyıl biter ya Meryem Uzerli, yani birlikte olur. Bu mümkün değil, ikisi apayrı olsun. Yok dedim, o gidecek ama dizi devam edecek. Bambaşka bir şey gelecek dedim, sanatçı gelecek dedim. Ama dedi bu kızın dediklerini yazmak lazım çünkü tutturuyor.
Hı.
Yazalım dedi. O şekilde yazdık.